Merhaba gençler, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Dershaneburada.com'dan ben Mustafa Hocanız. Biliyorsunuz bu sene sizinle fen bilgisi dersini beraber götürüyoruz. Bugün yepyeni bir konuya, basınç konusuna başlayacağız arkadaşlar. Bu konuyu da 3 parçada anlatacağım. Katı basıncı, sıvı basıncı ve gaz basıncı olarak 3 parçada anlatacağım. Bu konuyla beraber neredeyse bu konunun bitişiyle beraber arkadaşlar ilk dönemi neredeyse bitirmiş olacağız. Sınav hazırlık sürecinin de yarılamış gibi olacağız. Bir sonraki konuyla beraber yarılanıyor ama burada size çıkmış sorular, son 5 yıldaki çıkan bütün soruları çözmek istiyoruz. Yakında çıkmış soruların çözüm videolarıyla karşınıza geleceğiz. Sonrasında da özümseten sorular artı deneme sorularını çözeceğiz burada arkadaşlar. Hep beraber onu yapacağız. Hatta denemenin PDF'lerini atabilirsek onları atıp siz çözdükten sonra çözümlerini seyredebilirsiniz. Böylece bir dershane ne yapması gerekiyorsa hepsini YouTube'da yapmak için elimizden geleni yapacağız. Ve amacımız arkadaşlar burada sizleri eğlendirmek, güzel güzel vakit geçirmek. Tabii o da var ama asıl amacımız gerçekten bizi takip ettiğiniz takdirde derece yapmak, gerçekten iyi nitelikli liselere girmek. Biz burada kurum olarak her sene gerçekten ilk bine öğrenci sokan bir kurumuz ve fen liseleri, iyi Anadolu liselerine her sene öğrencilerimiz gidiyor. Bu sene artık siz de bizim öğrencimizsiniz. Hep beraber gideceğiz. Evet arkadaşlar, bugün basınç konusunun katı basıncı konusunu işleyeceğiz. Peki neler öğreneceğiz? Bir kere basınç nedir? Basmaktan geliyor ama nedir? Basınç birimleri nelerdir? Katı basıncını etkileyen faktörleri öğreneceğiz. Hayattan katı basıncı örnekleri yapacağız. Sonra da katı basınç kuvvetini işleyip bugünlük bitireceğiz arkadaşlar. Katı basıncı. Şimdi arkadaşlar öncelikle basınç nedir noktasında şöyle bir şey anlatayım ben size. Basınç şudur arkadaşlar. Şöyle elimizde diyelim ki bir alanımız var ve biz bu alana bir dik kuvvet uyguladık. Bunu şöyle yapabilirsiniz. İşte ben şu an bir dik kuvvet uyguluyorum. Neyle uyguluyorum? Şu parmağımın ucuyla uyguluyorum. Uyguladığım kuvvet bölü uyguladığım alan basınçtır. Yani şu an hissettiğim şey basınç altında. Ve benim parmağımda arkadaşlar basınç ölçer olduğu için beynim ne kadar bastırdığımı hissedebiliyor. Aynı şekilde işte burada F kuvvetini uyguladık. Ne kadar alana uyguladık? Diyelim ki S alanını uyguladık. O zaman arkadaşlar basınç F bölü S oluyor. Katıların uyguladığı kuvvet katının ağırlığıdır arkadaşlar. Şimdi katının ağırlığı bir kuvvet uygulayacak. Zaten ağırlık bir kuvvettir. Bunu alana böleceğiz. Burada biraz İngilizcemiz gelişsin diye herhalde sop yazılmış. Sabunumuz var. Sabunu arkadaşlar daha geniş olan alanda bıraktığımızda sabunun ağırlığı Ağırlığı daha büyük bir alana yayılmış oluyor ve az basınç yapıyor. Halbuki daha dar bir alan olduğunda sabunun aynı ağırlığı daha küçük bir alana, mesela elimi şöyle bastırmakla böyle bastırmak gibi. Şöyle bastırdığımda alan daha küçük olduğu için ne olacak? Basınç büyük olacak arkadaşlar. Burada zaten yazmışız. Aynı kuvveti daha küçük alana uygularsak basınç daha büyük, uygularsak daha büyük basınç elde ederiz. Aynı şekilde öyle arkadaşlar. Alan küçüldükçe basıncımız büyüyecek. Bunun en güzel örneği raptiye. Biliyorsunuz raptiyeyi elimize alıp da duvara ittirdiğimizde arkadaşlar raptiye elimize batmaz ama sivri ucu duvara battığını görürüz. Bakın şurada duvar olduğunu düşünün, duvara batacaktır. Peki elime batmayan şey duvara nasıl batıyor? Ben aynı F kuvvetiyle ittirdiğimde arkadaşlar, şurada F kuvvetiyle ittirdiğimde elimin olduğu alanın ne kadar büyük, öbürünün ne kadar küçük olduğunu göreceksiniz. Peki hocam aynı basıncı elimle ittirsem duvara girer mi diye sorduğunuzu duydum. Çok değişik bir soru oldu. Bir kere o basınca bizim elimizin kemikleri dayanmayabilir. Büyük ihtimal kırılacaktır. Ama mesela şu raptiyenin ucu arkadaşlar, raptiyenin ucunun elim işte parmağımın ucu 10.000 katı falan olduğunu düşünelim. O ittirdiğim kuvvetin 10.000 katıyla ittirmem gerekir aynı basıncı elde etmek için. Ve diyelim ki platinden yapılmışım. Çok sağlam bir metalim ya da işte çeliktenim. O zaman parmağım aynen duvara girer arkadaşlar. Raptiyenin girdiği gibi girer. Demek ki bir şeyin içine girebilmesi için önemli olan kuvvet değil basınçmış. Ve basınç da uyguladığım kuvveti alana bölüyormuşum. Bu kadar basit. Geçiyoruz. Katıların basıncı kuvveti alana böleceğiz. Katıda uygulanan kuvvet katının ağırlığıysa arkadaşlar katının ağırlığını o katının oturma alanına böldüğümüzde biz katının basıncını bulmuş oluyoruz. Peki şimdi ağırlık, kütle, Newton ve kilogram. Burada meraklı nebatımız diyor ki ağırlık bildiğin kilo değil mi canım? Newton da neymiş? Profesör Nimbus çok bilir. Bu arkadaş meraklı nebata aşık, çocukluk aşkı. Hiç olur mu diyor aşk olan. Kuyruksuz maymunum hiç olur mu diyor. Olmaz. Çünkü arkadaşlar kütle M ile yazılır ve değişmeyen madde miktarı olarak tanımladığımız şeydir kendisi. Ve bunun birimleri arkadaşlar işte kilogramdır, gramdır, tondur. Bunlar kental. Mesela kental artık kullanılmıyor. Eskiden odun alırken 3 kental 5 kental odun alınıyormuş. Kental 100 kilograma denk. Ama ağırlık dediğimiz şey arkadaşlar dünyanın, bir gezegenin kütleyi çekim kuvveti. Bakın şunu bıraktığımda düşüyor aşağı. Gördünüz mü? Çünkü dünya onu çekiyor. Şimdi dünya bütün kütleyi, hangi kütlesi varsa onu G ivmesiyle aşağı doğru çekecek. Örneğin ben 80 kiloyum. Dünyanın yer çekimi ivmesi de 10. Benim kilogram olarak karşılığım 880 kiloyum ama ağırlık olarak karşılığım 80 çarpı 10 800 Newton arkadaşlar.
Sonraki sayfalarda bunları göreceğiz. Mesela G eşittir mg. Bakın şu biraz önce yazmaya çalıştığım şey. G katının ağırlığı, ağırlık. Ağırlık bir kuvvet birimidir. Kuvvetin birimi de ağırlık bir kuvvet çeşididir arkadaşlar. Kuvvetin birimi de Newton'dır. O yüzden eğer ağırlık veriyorsa biz buna Newton diyeceğiz. Cismin kütlesi kilogram ve kilogramı 10 ile çarptığımızda Newton cinsinden ağırlığını bulmuş olacağız. Mesela diyelim ki 200 gramlık elimde bir şey var. 200 gram. Arkadaşlar eğer bize gram verirse biz bunu kilograma çevirmek zorundayız. 0,2 kilogram. Bu nedir? Bu kütle. Ağırlığını bulmak istiyorsam kilogram çeşidinden kütleyi ivme ile çarpıyorum ve ağırlık ne çıkıyor arkadaşlar? 2 Newton çıkıyor. Bize Newton verirse kafamızda olmadığı için Newton'u 10'a böldüğümüzde kilogram çıkar. 0,2 kilogramı herkes bilir ne olduğunu 3 aşağı 5 yukarı. Mesela 50 Newton verdi. 50 Newton'luk ben kuvvet uygulayabilir miyim diye merak ettin. Newton'u 10'a böl 5 kilogram. 5 kilogram bir şey taşıyabilir misin? Taşırsın. O zaman sen o kuvveti uygulayabilirsin. Mantığımız bu arkadaşlar. Kilogramı 10 ile çarptığımızda Newton çıkıyor. Ağırlık. Newton'u 10'a böldüğümüzde kilogram çıkıyor. Kütle. Evet, bir tane örnek yapalım. Çok basit. Kütlesi 90 kilogram olan Mustafa Hoca'nın ağırlığı. Ben 80 dedim. Burada 90. Eski kilo. Şimdi arkadaşlar dünyada benim kütlem 90 kilogramdır. Ayda benim kütlem 90 kilogramdır. Allah'tan hala 90 kilo değilim. Burada değişmeyen madde miktarı derken bundan bahsediyor. Çünkü arkadaşlar kütle bir maddenin uzayda kapladığı boşluk, yani hacminin içini dolduran taneciklerin tümüdür. Ve bu tanecikler değişmez. Beni Ay'a da götürsen, Jüpiter'e de götürsen, dünyada da dursan bu taneciklerin sayısı sabittir. Bu kilogramla gösterilir, buna kütle denir. Ama dünyanın çekimi ayrıdır, ayın çekimi ayrıdır. Ve bu çekimi kütle, dünya kendi kütlesi oranında çekerken ay kendi kütlesi oranında çeker. Ayın kütlesi dünyanın kütlesinden çok daha düşük olduğu için 6'da 1'i kadar daha az çekecektir. O yüzden benim Ay'a gittiğimdeki ağırlığım çok daha az olacaktır. Şimdi onu hesaplayalım. Arkadaşlar benim dünyadaki ağırlığım nedir? 90 çarpı 10 900 Newton'dır. Ama ben Ay'a gidersem eğer benim Ay'daki ağırlığım yine kilogram 90. Ama bu sefer 10 bölü 6 ile çarpacağım çünkü Ay'daki çekim kuvveti 10 bölü 6. 900'ü 6'ya böldüğümde arkadaşlar 150 Newton çıkacak. O yüzden belki Ay'a giden astronotların videolarını izlemişsinizdir. Daha yavaş yavaş yürürler ve sanki uçuyormuş gibi yaparlar. Çünkü astronotlar benim gibi biri ise 90 kilogramsa burada 900 Newton'lık çekme kuvvetine alıştıkları için orada 150 Newton'lık çekme kuvveti onlara çok hafif gelir ve 900 Newton'la bastıklarında çok daha kendi ağırlıklarını karşılayabildikleri için uçuyormuş gibi hareket yaparlar.
Peki geçiyoruz arkadaşlar. Ne diyor not birimiz bakalım. Katılar üstüne etki eden kuvveti tek doğrultuda aynı iletir. Bakın arkadaşlar, elimde bir kalem var ve bu kalem bir katı. Şimdi ben bunu ittirdiğimde şurada bir şey olduğunu düşünün karşısında. Ben bunu ittirdiğimde aynı kuvveti buraya iletir. Yani mesela bir duvar var, ben ittiriyorum ya da elime ittiriyorum. Şu an aynı kuvveti elime iletiyor. Ya da ben işte tabletin üstüne ittirdiğimde aynı kuvveti doğrultusuna iletiyor. Yanlardan bir kuvvet var mı? Yok. Ama bir sonraki videoda mesela sıvıları, daha sonraki üçüncü videoda da gazları işlediğimizde diyelim ki ben gazı bir pistonun içinde sıkıştırsam sadece ittirdiğim yönde kuvvet uygulamaz, her tarafına bir kuvvet uygular. Not 2 ne diyor bakalım? Katı basıncı katının hacmine, yapıldığı maddenin cinsine bağlı değildir. Sadece ağırlığına ve oturma alanına bağlıdır. Arkadaşlar burası çok önemli. Burada biz katı basıncı işlerken şunu bileceğiz. 1. Katının ağırlığını bul. 2. Oturma alanını bul, böl. Mesela arkadaşlar elimde bir telefon var. Şimdi ben bu telefonu şöyle dikine koysam ağırlığını şu alana bölmüş oluyorum. O yüzden daha büyük basınç elde ederken ben bu telefonu böyle koyduğumda arkadaşlar ağırlığını tamamen şu alana böldüğüm için çok daha küçük bir basınç elde etmiş oluyorum. Şimdi bu noktada arkadaşlar basınçları karşılaştırmaya kalktığımızda şu örnekte bakın ağırlığı vermiş. Birincisi şuna 1, şuna 2, şuna da 3 dersek arkadaşlar birincisinin basıncı ağırlığı alana böldüm. İkinciye baktığımızda arkadaşlar ağırlığı alana böldüm. Üçüncüye baktığımızda ise 3G'yi S'ye böldüm. Hocam bu nasıl iş ya? Şurada kocaman şey G'yi, burada küçücük G, küçücük şey G. Olabilir mi? Tabii ki olabilir. Yoğunlukları farklıdır. Yoğun olunca aynı ağırlık, yani aynı kütle çarpı 10 ağırlık yapıyor. Aynı ağırlık için çok daha küçük bir hacim olabilir. O yüzden öz kütleye yoğunluk diyoruz. Yani yoğun bir maddedir. Bu noktada arkadaşlar baktığımızda 1'in basıncının 2 ile eşit ve 3'ün onlardan büyük olduğunu görüyoruz. Geçtik bir sonraki soruya. Aynı ağırlıktaki katı cisimlerin oturma alanı küçültülürse yüzey yaptığı basınç artar. Bu bilgimiz. Bu bilgiye dayanarak sorumuzu bir çözelim. Şimdi şekildeki A cismini 1 ve 2 gibi durdurmuşuz diyor. Burada P1 ve P2 nedir? Şimdi aynı cisimse arkadaşlar aynı kütleye sahiptir. G de eşittir mg olacağı için ben burada bir renk değişimi yapacağım. Şimdi mesela şurada arkadaşlar aşağı doğru G çekiyorsa burada da aşağı doğru G çekmek zorunda. Peki burada arkadaşlar ben birinci durumdaki basıncı hesaplamaya kalksam G'yi S1'e bölüyorum değil mi? İkinci durumdaki basıncı hesaplamaya kalksam aynı G'yi S2'ye bölüyorum. Şimdi burada arkadaşlar S1'in S2'den çok çok küçük olduğu ortada. S1 S2'den çok çok küçükse ben bir şeyi küçük sayıya böldüğümde daha büyük bir şey çıkar. Bu durumda P1'in basıncının P2'den büyük olduğu ortaya çıkacak. Ve geri dönüp baktığımda aynı ağırlıktaki katı cisimlerin oturma alanı küçültülürse yüzeye yaptığı basınç artar. Aynen dediğimiz gibi oldu arkadaşlar. Peki geçiyoruz. Burada ne diyor? Bir de buna bakalım. Aynı oturma alanına sahip katı cisimlerin ağırlığı büyük olanın yaptığı basınç büyüktür. Bir daha okuyalım. Anlamadım. Aynı oturma alanına sahip katı cisimlerin ağırlığı büyük olanın yaptığı basınç da büyüktür. Mantıklı. Çünkü bakın burada eğer şu alan S ise oturma alanı, bunun da oturma alanı S, bunun da oturma alanı S ise burada arkadaşlar yine bir renk değişikliği yapacağım. Bu aşağı doğru G çekiyorsa bu aşağı doğru 2G, bu da aşağı doğru 3G ağırlık çekecek mi? Aynı cisimden 3 tane koymuş. Bu durumda arkadaşlar birincisinin basıncı G bölü S iken ikincisinin basıncı 2G bölü S, üçüncü durumdaki basınç 3G bölü S olacak. Bu durumda nedir? Zaten bunu bilmek için allame olmaya da gerek yok. Yani aynı oturma alanına sahipse daha ağırsa daha büyük basınç yapacaktır. Bu kadar basit. Bu durumda ne olacak arkadaşlar? P3 büyüktür, P2 büyüktür, P1 olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi liselere giriş sınavı adı büyük bir şey. Ülkece belki de ilk gireceğiniz sınav bu. Yani ülke çapında gireceğiniz sınav bu. O yüzden gözünüzde büyütüyor olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarınız vay efendim bu sene sınavı TÜBİTAK mı hazırlıyor? Vay bilmem ne bu sene çok zor olacakmış eyvah eyvah. Böyle kötü şeylere girmeyin. Bakın aslında olayın mantığını anladığınızda hepsi çok kolay şeyler. Ve bu kolay şeyleri anlayıp o soruları çözebilmek için illaki çok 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 isimli, çok pahalı hocalardan dersler almanız bilmem ne gerekmiyor. Olayın mantığını almanız, anlamanız yetiyor. Ki biz o çok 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 ünlü hocalardan birileri olarak sizlere bu sene elimizden geldiğince destek olmak istiyoruz. Burada size düşen şey şu: kendinize güvenin. Olayı anlamaya çalışın ve sonrasında soruları çözmeye çalışın. Çözemediklerinizi yorum kısmında fotoğraf olarak falan da atabiliyorsanız atabilirsiniz arkadaşlar. Onları da çözeriz. Ama bizim sizden istediklerimiz şu. Bir kere tekrarlı bir şekilde konuyu anlatmaya devam edeceğiz. Videolarımızı ne olur baştan sona bir izleyin. Sıkılmayın, çabuk geçmeyin. İkincisi elinizde kağıt kaleminiz olsun, onlarla beraber şey yapın. Üçüncüsü de arkadaşlar soru çözüm videolarımız gelecek. Bu soru çözüm videolarında lütfen önce durdurun, kendiniz çözün, ondan sonra çözümüne bakın. Anlamadığınız yerde de altına yorum kısmına yapın. Biz kesinlikle bu sene size elimizden gelen yardımı yapmak için sizin yanınızdayız arkadaşlar. Her türlü sizin yanınızda olacağız.
Evet, hemen bir sonraki soruya geçelim bakalım. Her birinin ağırlığı P olan özdeş küplerle şekildeki yapılar oluşturuluyor. Yere yaptıkları basınçlar P1, P2, P3, P4, P5 arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar bu tarz sorular çok basit. Hemen ağırlıklara G yazın. G, G, G. Bunlar da G. Mesela bunlara da G yazın arkadaşlar. Ha hocam hiç yeni nesil soru çözmüyorsunuz. Bu kanal nasıl bir kanal? Birincisi, öncelikle size konuyu anlatmaya çalışıyoruz ve konunun mantığını vermeye çalışıyoruz. İkincisi özümseten, şu örneklerde özümseten soruları örnek. Konuyu bir özümsemenizi istiyoruz. Sonrasında arkadaşlar o laf salatasıyla bulanmış yeni nesil soruları tek tek çözeceğiz. Hatta büyük ihtimal bir soru bankasından çok daha fazla olacak kadar soru çözeceğiz. İnanın. Ama önce en zoru çözen, en zor kitabı satın alayım, en zor. Hayır, önce bir mantığını anlayın. Ondan sonra konuyu özümseyin. Sonrasında zaten çıtır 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 çözeceğiz arkadaşlar. Bana inanın. Evet, buradaki teknik çok basit. Buradaki teknik şu. Birincide arkadaşlar, birincide ne kadar ağırlık var? 3G. Bir tane alan var. S. İkincide ne kadar arkadaşlar? 3G. Ama burada bakın 1, 2, 3 tane alan var. 3G'yi 3S'ye böldük. Üçüncüde ne kadar var? 3G. Ne kadar alan? 2S. 4'e bakıyoruz arkadaşlar. 4'te durum nedir? 3G ama bir tane alan var. S. 5'e bakıyoruz. 5'te durum nedir? 5'te arkadaşlar 4G'yi S'ye böldük sadece. Şimdi burada artık bunu sıralamak artık çok kolay. Nasıl yapıyoruz? 4G bölü S herhalde en büyükleri çıkacak. Bu durumda P 5 en büyük çıktı. Sonra 3G bölü S, değil mi? 3G bölü S'ler, hatta 3G bölü S'ler burada eşit. Sonra P1 eşittir P4. O da büyük. Kimden arkadaşlar? Şurada 3'ler birbirini götürünce G bölü S. Burada 3G, bu 1,5 yaptı. O zaman P3'ten büyük. O da en son P2'den büyük oluyor arkadaşlar. Bu. Yani yapılacak şey çok basit. Sayıyoruz ve ağırlığı oturma alanına bölüyoruz. Yaptığımız şeyin tamamı bundan ibaret. Genel olarak ağırlığı oturma alanına bölüyoruz ve buna da katı basıncı diyoruz. Bu muydu? Buydu arkadaşlar. Buydu. Ağırlık arttıkça basınç artar. Şurası artınca aynı oturma alanı ise basınç artar. Ağırlık azaldıkça basınç azalır. Herhalde. Of course yani. Oturma alanı küçülürse basınç artar. Yani bakın, böldüğün sayı küçülünce şu bölüm artmaz mı? Yani hocam sen de yeni bir şey öğretiyormuş gibi geçmişsin kameranın karşısına. Vallahi de haklısın, billahi de haklısın güzel kardeşim. Oturma alanı büyürse basınç azalır. Evet, oturma alanı büyürse basınç azalır.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hayattan örnekler. Bakın burası önemli. Bunlar yeni nesil sorularda çokça çıkıyor. Biraz öğrenmeye çalışacağım. Çiviyle raptiyenin arka kısımlarının geniş, ön kısımlarının sivri, çok küçük olması. Şimdi arkadaşlar bu durumda biraz önce de raptiye örneğini vermiştik. Raptiye elimize batmazken duvara batıyor olmasının sebebi aynı kuvvet iletiyor. Ama aynı kuvveti arkasındaki alan büyük olduğu için büyük sayıya böldüğümüzde bizim elimize batmıyor. Küçük bir basınç çıkıyor. Ama önü çok küçük, çok nokta şeklinde olduğu için, alanı da çok küçük olduğu için bir şeyi çok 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 küçük sayıya, birden 1 ile 0 arasında bir sayıya böldüğümüzde çok büyük bir sayı çıkartır. O da yüksek basınç oluştuğu için yüksek basınç yüzünden duvara girmesini sağlıyor. Evet, bir sonraki toprak yolda yürüyen topuklu ayakkabı giyen bayanın kilosu yanında yürüyen düz taban spor ayakkabı giyen şişman adamdan çok daha az olmasına rağmen, mesela şişman bir arkadaş var, toprak yolda yürüyorlar. O şişman arkadaş şu ayakkabıdan giymiş ama bizim bayan toprak yolda yürürken topuklu ayakkabı tercih etmiş. Şimdi arkadaşlar burada tabii ki bayanın ağırlığı adamımızdan çok daha az. Ama diyelim ki mesela erkeğimiz 90 kilogram, bayanımız 50 kilogram. Mesela burada 90 kilogramlık erkeğe dünyanın uyguladığı ağırlık, yerçekim kuvveti 900 Newton'dır. Bayanımıza da 500 Newton'lık bir kuvvet uyguladı. Bunlar bunların ağırlıkları oldu. Peki diyelim ki arkadaşlar şu taban alanı, şu arkadaşın taban alanı diyelim ki 0.5 metrekare. Şu an tamamen farazi sallıyorum. Burada arkadaşlar bunun taban alanı ne yapıyorduk? G'yi alana böldüğümüzde basınç çıkacak. Bunun taban alanı çok daha küçük olacak. Bakın şu tabana bakın, bir de şuraya bakın. 0.5'in çok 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 altında olmasını bekleriz değil mi? Yani hadi 5'te 1 olsun, hadi 10'da 1 olsun, 0.05 olsun arkadaşlar. Şimdi 10'da 1 olunca burası 50.000 bölü 5'ten burası 10.000 çıkarken 10.000 çıkarken burayı böldüğümüzde arkadaşlar burası 1800 çıkıyor, fark ettiniz mi? Bakın erkeğimiz 90 kilogram, kızımız 50 kilogram olmasına rağmen alanların oranı çok daha farklı olduğu için çıkan basınçlar birinde 10.000 Pascal çıkarken birinde metrekareye böldük. Newton'u metrekareye bölünce Pascal oluyor arkadaşlar. Burada çıka çıka 1800 Pascal çıktı. Peki batış neyle alakalı? Ağırlıkla değil, basınç ile alakalı. Toprağa uygulanan basınçla alakalı. Bayanın kilo şeyi çok az olmasına rağmen, kadının ağırlığı çok çok az olmasına rağmen erkeğe göre ama daha çok battı. Çünkü taban alanı çok daha küçüktü arkadaşlar.
Aynı şekilde aynı örneğe benzer bir örnek, futbolcuların sahada kaymamak için çivili krampon giymesi. Sebep ne? Alanı küçültüp basıncı yükselterek çivilerin zemine batmasını sağlayıp kaymamak, zemine daha sağlam basmak. Başka bir sebebi yok. Yani temel prensip ne arkadaşlar ilk ikisinde? Alanı küçültüp basıncı büyütmek. Şimdi tam tersi, çok ağırsın ve batmak istemiyorsun. O zaman ne yapacaksın? Alanı büyütüp basıncı küçülteceksin. Biraz öncekinin tam tersi. Mesela çok ağır bir tankımız ya da iş makinemiz var. Bakın bunlarda nedir? Teker yok. Niye? Alanı çok büyütmek için palet kullanılmış arkadaşlar. Alan büyüdüğünde ne oluyor? O ağırlığı alana böldüğünde daha düşük bir basınç çıkıp o toprak zemine batmamasını, yoluna devam etmesini sağlıyor. Bir sonraki örnek çok büyük taşıyabilen bir yük. Şimdi arkadaşlar bu Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattının yapılışı sırasında çekilmiş bir fotoğraf. Bunu özel olarak aldım. Buradaki teker sayısı 120 idi galiba. Evet, yanlış duymuyorsunuz. 120 teker var. Niye? Çünkü arkadaşlar bu Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattının boruları çok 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 ağır. Ve bir tane tekeri alanı çok yüksek basınç oluşturacağı için bir kere teker dayanmaz. Yani o basınca teker dayanmaz, tekerler patlar. O yüzden arkadaşlar alanı büyütmek için ne yapmışlar? Burada teker sayısını çok çok arttırmışlar. Niye palet kullanmamışlar? Çünkü paletli araçlar daha yavaş gider. Artı paletli araçlar bu gittiği yolu mahvedebilir. Yani asfaltı mahvedebilir. O yüzden palet yerine çok daha fazla sanki palet gibi teker kullanmışlar arkadaşlar. Buradaki temel prensip neydi yine? Buradaki temel prensip alanı büyütüp basıncı küçültmek. Şimdi tam tersi, alanı küçültüp basıncı büyütecek bir örnek. Şimdi burada kışı sert geçen yerlerde, ki bu videoyu Eskişehir'de çekiyoruz. Buranın da kışı pek şey değildir. Hafif geçmez, gayet sert geçer. Biz araçların tekerine kaymamak için zincir takarız. Özellikle çok kar yağdığında ya da don olduğunda. Peki bu zincir ne işe yarar? Şimdi arkadaşlar tekerin alanı bu ama zincir. Şimdi zincirin üstünde olur ve alanı çok küçülttüğü için zincir çok yüksek basınç elde edip buza ya da kara girer. Böylece tutunmayı sağlar, kaydırmamayı sağlar. Buradaki prensiple alanı küçülttük, basıncı büyüttük. Geçiyoruz. Metrelerce kar yağan bölgelerde insanların kara batmamak için kar ayakkabısı giymesi. Belki içinizdeki çoğu arkadaşımız bu kar ayakkabısını ilk kez görüyor. Arkadaşlar burada normal insan ayağı şu kadar bir şey. Şöyle. Bunu giyiyorsun. Ne yapıyor? Normal tabanının bayağı bir katı alan büyütmüş oluyor. Farkında mısınız? Böylece sizin ağırlığınızı sadece taban alanınıza böleceğine taban alanınızdan çok daha büyük bir alana bölerek alanı büyüttük, basıncı düşürdük. Ne işe yaradı? Kara batmadık. Sizi kara batıran şey sizin ağırlığınız değil, sizin kara yaptığınız basınç.
Ama karla sizin aranızda olan o oturma alanını büyüttüğümüzde basınç azalacağı için artık kara batmadan daha rahat yürümeyi sağlıyor. Evet, geldik basınç kuvvetine. Arkadaşlar basınç pressure P ile gösteriliyor. Kuvvet bölü alan. Şimdi basınç P eşittir F bölü S. Burada P eşittir F bölü S'de arkadaşlar biz Newton'ı metrekareye böldüğümüzde Newton'ı bunun adına Pascal diyoruz. Pascal. Şimdi basıncın birimi Pascal. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda bakın şuradan yapıvereyim. P ile S'yi çarptığımızda arkadaşlar ne çıkacak? F çıkacak. Basınç kuvvetinin tanımı şudur. Basınca neden olan kuvvettir. Madem ki biz basıncı bulmak için kuvveti alana bölüyoruz. O zaman basınçla alanı çarparsak kuvveti buluruz. Olay bu. Ve katı basıncında şunu bileceğiz arkadaşlar. Hemen kafaya yazıyoruz. Katı basıncında basınca neden olan kuvvet katının ağırlığıdır. Katı basınç kuvveti her zaman o katının ağırlığına eşittir. Nokta. Bu kadar basit arkadaşlar. Katı basınç kuvveti katının ağırlığına eşittir. Bu kadar. Örnek. Aynı cisim 1 ve 2 gibi durduğunda yüzeye yaptığı basınç ne olur? Basınç kuvveti ne olur? Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi 1 ve 2 gibi durduğunda aynı cisim olduğu için aynı ağırlık olduğunu yapıyoruz. Mesela birincisinde G'yi oturma alanına böleceğiz. Değil mi? Şimdi oturma alanı burada G bölü 12 çarpı 2. Yani şu alandan bahsediyorum arkadaşlar. Şu alan. Peki burada baktığımda P2'ye baktığımda burada santimetre metre olmasının çok bir önemi yok. Çünkü birbirine böldüğümde götürecek birimler arkadaşlar. Buraya baktığımda arkadaşlar burada aynı G'yi bu sefer şu oturma alanına bölüyorum. Burası 2 çarpı 25. Şu taralı alan. Tam çizemedim ama 2 çarpı 25. Peki bu durumda arkadaşlar yüzeye yaptığı basınçların oranı ne olur sorusu. Yani P1 bölü P2. Burada G'ler götürdü. 2'ler gitti. Şuradan ne geldi? 1 bölü 12. Buradan da ters çevirip çarpıyordum. 25 bölü 1 geldi. Arkadaşlar 25 bölü 12 çıktı buradan. Peki basınç kuvveti ne olur? Arkadaşlar ne demiştik? Biraz önce söyledik. Katılarda basınç kuvveti katının ağırlığına eşittir. Peki burada katıların ikisi de aynı mı? Sadece şeyini değiştirmiş. Duruşunu değiştirmiş. O zaman arkadaşlar burada basınç kuvveti her ikisinde de G olacağı için basınç kuvvetleri oranı 1 çıkacaktır arkadaşlar. Umarım anlıyoruz.
Evet, bugünlük katı basınç kuvvetini bitirdik. Arkadaşlar konular biraz okulun ilerisinde gitsin istiyoruz. Biz biraz geride kaldık. O yüzden haftaya sıvı basınç kuvveti ve gaz basınç kuvvetini birlikte işleyeceğim. Ayrı ayrı videoları aynı haftanın içinde koyacağım. İzlemeye devam edin. Sonrasında da özümseten sorular, çıkmış tüm soruların çözümleri, mantıklar ve sınav yaklaştığında zaten hafta içi her gün beraberiz. Yıl boyu hafta içi her gün beraber olmaya devam edeceğiz. Ve yıl yaklaştığında sınavda yapılan tiyolar, hızımızı arttıracak şeyler, bunlarla ilgili de elimden geleni yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın, çalışmaya devam edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.